Hakan Usta'nın yanına geldim yine. Tofaşçı Hakan Usta'nın. Adam dükkanın önüne Tofaşları doldurmuş. İşin ehli olunca böyle dükkanın önü full Tofaş. Bir tane orada var. Bir tane burada var. Bir tane orada var. Buralarımız uğraşıyor yine. Hakan abi selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Abi gene Tofaşları doldurmuşsun abi. Dükkanın önüne maşallah.
Herkese hayırlı işler olsun. Dışarıdaki kartal vardı. Onun o şeyini dışarıdaki kartal. Bizim bu videoyu yapmamızın asıl gayesi araç sahibine haber olsun. Blok getirdik. Çıkma blok alanı. Bunun blokunu neden değiştiriyoruz? Bloku neden değiştiriyoruz? Silindir kapağı, blokun yerlerini saplamaları. Onlara elekom çekmişler. Bir tane elekom çekse neyse sıkıntı olmaz. Ama bunda 6 tane elekom var. Ne oldu? Kendi haline saplamaları gevşetiyor. Saplamaları gevşettiğinde ne oluyor? Oradan direktmen contanın arasına suyu yağı veriyor ve karıştırma yapıyor. Blok kaldı ama blok LTV'ye gelecek bir ölçecek. Zaten bunların 1.4, 1.6 blokları da belli yani. Baktığınız zaman 80 ve 86. 80'ler 1.4 Türk motorlar blok. 86 olanlar da zaten Selex bloklarıdır. Şeyler yanlış gelmiş. Kraklar yanlış gelmiş. Kraklar da değişik yani. Kraklar aynı değil. Haberiniz olsun. Gel kardeşim. Gel abim gel.
Geliyorum abi.
Bu araçlarda muayene olayı var. Muayene olayına girdiği zaman ben geçen sene söyledim. Dedim beynini değiştirmeyin. Yani karbüratör tüpüne çeviriyorsunuz ama bir gün gelir isterler. Ve geçen sefer muayene esnasında bunlar istenmeye başlamış beyin. Şu beyni değiştirmeyin arkadaşlar. Yani tüpüre de değiştirdiğin zaman tüpüre çevirdiğin zaman bırakın yerinde olsun, sadece beyni karıştırma yani. Bu beyni çıkarmayın. Bak beyin istiyor adam şimdi beyin bulamıyor. 10 milyara bile bulamıyor beyni. Yazık günah yani. Yani araç sahibine de göre. Yani söyleyebilirdi esnaf arkadaş. Abi tamam senin arabanın biz beyni yerinde dursun sana lazım olur. Yani şu anda adam mağdur olmuş. 10 milyar piyasada beyin yok. Geçen şu beyin durduğu zaman bir gösteriş olarak muayenedeki arkadaş böyle baktığı zaman enjeksiyonlar araç olduğunu bilir. Yani muayeneden geçebilir. Durum bu. Kullandığımız rahatörler gel abi. Kullandığımız rahatörler göster.
Radyatör de aldık. Dışarıdaki araçları aldık. Radyatörde Kala marka kullanıyorum. Güzel bir marka. Hani kanalları pek tıkatmıyor. Güzel hem de sıraları da var. Bir sürü aldık. Bunları da kullanıyoruz. Herhangi bir şey görmedik. İşte bloku dağıtacağız. Beklemeci geleceği ölçecek, bakacak. Bir teste sokacağız. Sıkıntı var mı yok mu? Ondan sonra montajını yapacağız. Herkese hayırlı işler, Allah'a emanet olun.
Eyvallah Hakan Usta. Eline koluna sağlık Hakan Usta. Teşekkür ederim.
Şimdi abi, şimdi kardeşim.